Tezgah üstü cihazımız böyle. Cihazın arkasını açtım. Bakın altılı filtre sistemi var içerisinde. Birinci aşamada sediment filtre. Bak şuradan da görebiliriz. Birinci aşamada sediment filtre. beş mikron gözenekli. Sudaki pas, asbest, kum gibi kaba tortu ve tanecikleri alıp suyu berrak ve duru hale getiriyor. İkinci aşamada ön karbon filtremiz. Aktif karbon tanecikleri sayesinde suya kötü tat ve koku veren organikler ve klor gibi kimyasalları alıyor. Üçüncü aşamada tekrar membran koruyucu filtremiz. Sudaki çok küçük ölçekli tortuları alıp e, ana filtremiz olan membran filtrenin ömrünü uzatıyor. Bu dördüncü aşamadaki membran filtremiz, bak şu büyük olan membran filtremiz, bakın altında da görebilirsiniz. Tıpkı bir insan böbreği gibi. İnsan böbreği nasıl affedersiniz kanla idrarı ayrıştırıp e, idrarı dışarı atıyor, kanı da vücudumuza veriyorsa membran filtrede pis suyla temiz suyu ayrıştırıp bize sağlıklı bir su sağlamış oluyor. Zaten kireç noktasında da tamamen kirecin alımını burada sağlamış oluyoruz. Çünkü membran filtremizin gözeneği, bak şöyle göstereyim. Bakın membran filtremizin gözeneği milyonda bir mikron kadardır. Bakın sıfır nokta sıfır sıfır bir mikron kadardır. Suyumuzdan akabilecek en küçük zararlı canlı virüstür. sıfır nokta sıfır iki sıfır nokta dört mikron temsili olarak buradaki beyaz nokta, bakteri bir ile dört mikron temsili olarak buradaki mor nokta, yani ne virüs ne bakterinin dahi membran gözeneğinden geçemeyerek atık su olarak atılma yöntemidir sistemimiz. Ee, beşinci aşamada alkali mineral filtremiz var. Suya ekstradan kalsiyum, bak şurada da yazıyor. Kalsiyum, magnezyum, potasyum, sodyum gibi günlük ihtiyacımız olan, vücudumuzun ihtiyacı olan minerallerin takviyesini yapıyor. Ve en son tat koku testini yapan altıncı filtremizden sonra berrak ve içimi güzel, alkali ve sağlıklı, ekonomik ve zahmetsiz ideal içme suyunu sağlamış oluyoruz.